Herkese merhabalar. Bu örneğimizde kare ve dikdörtgenin alanını hesaplayan programı yazacağız beraber. Öncelikle biz ne yapıyoruz arkadaşlar programlarımızı yazarken? Öncelikle yapmak istediğimiz işlemi analiz ediyoruz. Bir kareyi ve bir dikdörtgeni düşündüğümüz zaman ne yapacağız? İncelediğimizde bunların alanlarının formülünü bulmamız lazım önce. Yani önce bizi sonuca götürecek bir süreç belirlememiz lazım. Alanı hesaplamak için ne yapıyoruz karede? İki kenarı birbiriyle çarpıyoruz. Dikdörtgende ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı şekilde yine kısa ve uzun kenarı birbiriyle çarpıyoruz. Yani tek farkı bunun kenarının birbirinden eşit oluşu. Formül bakımından aslında baktığınızda ikisinin de sonucu aynı olduğunu görüyorsunuz. Yani iki kenarın birbiriyle çarpmasından kaynaklı bir sonuç verdiğini görüyorsunuz. Ne yapacaksınız? Ona göre işleminizi yapacaksınız. Şimdi öncelikle kenarlarımızı alalım. Şöyle kenar diyorum. Float input diyerek lütfen hesaplamak istediğiniz dikdörtgenin bir kenarını giriniz diyorum. Dikdörtgenin birinci kenarını giriniz diyorum. Aynı şekilde şöyle şuna kenar 1, şuna kenar 2 deyip buna da ikinci kenarını girin diyorum. Şimdi alan neydi? İkisinin çarpımıydı değil mi? Şöyle geleceğim. Dikdörtgenin alanı deyip şuraya bir virgül atarak kenar 1 çarpı kenar 2 diyeceğim. Peki yeri gelmişken hatta bunun çevresini bulalım. Print diyorum. Dikdörtgenin çevresi şöyle virgül deyip kenar 1. Dikdörtgenin çevresi arkadaşlar nasıl? Çevresine baktığımız zaman şöyle iki tane kısa kenarla iki tane uzun kenarın toplamı. Karede de aynı mantık zaten. Sadece karedeki fark ne? Karede dört kenarın uzunluğu da aynı. Şöyle kenar 1 2 çarpı kenar 1 artı kenar 2 diyorum. Böylelikle dikdörtgenin alanını ve çevresini bulmuş oluyoruz. 15 ve 17 girdiğimde bakın bana dikdörtgenin alanı 15 çarpı 17 ve ikisinin toplamının iki katını, yani dikdörtgenin çevresini karşımıza söylüyor. Bunu şu şekilde de kontrol edebiliriz. Ben burada şöyle kenar 3 deyip bu sefer kare için yapacağım aynı işlemleri. Input lütfen hesaplamak istediğiniz karenin Bir kenar uzunluğunu giriniz diyorum. Şimdi peki diyorsunuz ki bana, hocam zaten mantık aynı mantık demiştiniz başta. İkisinin de işte ikisinin kenarlarının çarpımı vesaire. Eğer siz burada mantık aynı mantık fakat kullanıcıdan görmüş olduğunuz üzere bir tane daha input fazla almak zorundasınız. Eğer kenarları eşit olmayan dikdörtgense, yani kare değilse, biliyorsunuz ki kare de bir dikdörtgendir. Kenarları eşit olmayan bir dikdörtgense o zaman ne olacak? Yani iki tane farklı input almanız lazım. Haliyle bizim burada iki farklı input almamız gerekiyor. Karede fakat bir tane input almamız yeterli. Yani karenin bir kenarını almamız yeterli. Peki biz bunların ayrımını nasıl yapacağız? Bunların ayrımını ilerleyen zamanlarda kontrol yapılarını gördüğümüz zaman işte if, else if, yani if, elif, else vesaire bunları gördüğümüz zaman karenin alanını mı hesaplamak istiyorsunuz yoksa dikdörtgenin alanını mı hesaplamak istiyorsunuz deyip ona göre input alınımını sağlayabiliriz. O yüzden şimdiden bunu göstermek istedim size. Zaten ileride kontrol yapılarını gördüğünüzde siz de bu örneğin nasıl şekillendiğini anlayacaksınız. Şimdi buraya geliyorum. Buradaki fark ne? Kenar 3 çarpı kenar 3. Burada da artık kare olduğu için direkt şöyle yazabiliriz. 4 çarpı kenar 3. Görmüş olduğunuz üzere işlemlerimiz kısaldı. Dikdörtgenin birinci kenarını giriyorum 12. İkinci kenarını giriyorum 15. Karenin bir kenarını giriyorum. Görmüş olduğunuz üzere işlemlerimiz doğru bir şekilde karşımızda geliyor. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.